Merhaba.
Mert merhaba, hoş geldin. Bize sürecinden biraz bahseder misin?
Tabii abi. Ben Mert, 18 yaşındayım. Polonya Yaşam ile İngilizce eğitim için Polonya'ya geldim. İlk başta bayağı kararsızdım açıkçası. Hani gelmemeyi düşünüyordum ama Polonya Yaşam bu ajans beni ikna etmeyi başardı. Tavsiye ederim. Yaklaşık 2 sene önce yurt dışı eğitim almaya karar verdim. Ve düşündüm acaba ne yapsam diye ajans araştırmaya başladım. Ve en iyi ajansın Polonya Yaşam olduğunu fark ettim. Sonra Tuğçe ablayla konuştuk. İşte evraklarımızı hazırladık vize için. Ve en sonunda Polonya'ya gelmiş oldum.
Bizimle mutlusun.
Evet, mutluyum, gayet mutluyum.
Teşekkür ederiz Mert, çok sağ ol.
Bir şey değil.